Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Öğretmenler Günü. Öncelikle atanamamış bir öğretmen olarak kendimin, atama bekleyen tüm öğretmenlerimizin ve görev başında olan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Öğretmen olmak gerçekten bir sevda arkadaşlar. Önceden Milli Eğitim'de, özel sektörde çocuk olana kadar çalıştım. Hamileyken de bir yıl çalıştım ve çocuk olunca mecbur bırakmak zorunda, ara vermek zorunda kaldım. Her şeyin hayırlısı nasip diyelim. Eşim de sağ olsun böyle günlerde destek olmaya çalışıyor. Tabii biraz moral motivasyon düşünce o da bana gitmiş. <laughs> Borcam kek kalıbı almış. Bir tane çiçek sevmiyorum arkadaşlar. Ben canlı çiçek, çünkü her şey dalında güzel. Solup giden şeyleri sevmiyorum. Yapay çiçekler de evde barındırmayı çok sevmiyorum. Tozlanıyor, onun tozuyla falan uğraş falan derken çok ıvır zıvır sevmiyorum. O da benim sevmediğimi bildiği için bu şekilde ananas alıp gelmiş çiçek şeklinde. Ananası bir güzel soyacak ve bu kök olan yerin arkadaşlar yaprağını bu şekilde kestiğimizde çimlendirip saksıya da dikebiliyormuşuz. Biz de onu hem de deneyeceğiz. Bu şekilde ananas almış gelmiş ve bana şöyle göstereyim. Bir de parfüm siparişi vermiş arkadaşlar. Şöyle açalım. Vay, Ersa'dan Ahenk Bayan Parfümü. İşte insan böyle günlerde arkadaşlar hatırlanınca gerçekten duygulanıyor, onuru oluyor. Oo, şişesi de çok şık vallahi. Şöyle arkadaşlar, kokusu nasıl, hemen sıkalım biraz.
Vallahi Hindistan cevizi kokulu gibi ve çok severim. Yani bizim evde diyet yapmak arkadaşlar ölümden daha beter yani. Ruhuna Fatiha okuyoruz. Yediğimiz içtiğimiz her şey kokuları da Hindistan cevizli alıyoruz yani. <laughs> Bizim evde diyet hak getire. Neyse, can sağlığı olsun, mutlu olmak en önemlisi. Herkes sağlıklı, mutlu, huzurlu olsun inşallah. Bu hediyesi için de çok çok teşekkür ediyorum. Onur etti gerçekten. Ve sabah konuşmuştuk. Eski günler ne kadar güzel. İşte bize gelen misafirler falan çocukken hediyeler getirirdi. İşte halley falan getirirdi. Böyle tüp krema şeyler vardı. Çoko kremler falan, onlardan falan getirirdi. Ne kadar mutlu olurduk diye. Ona istinaden eşim de gitmiş böyle art craft görüyorsunuz arkadaşlar, kum seti almış. Hadi diyor, bak diyor, sana diyor oyuncak aldım diyor. <laughs> Eski günlerdeki gibi diyor oynarsın diye diyor. Bir de takılıyor yani. Bizim evde espri olmadan yaşanmıyor arkadaşlar. Yani eşim de ben de böyleyiz. Yani içimizdeki çocuk hiç ölmüyor nedense. 82 doğumluyum ama hatta bu arada doğum günüm de yaklaşıyor arkadaşlar. 13-12-1982. Ama insan içindeki çocuğu gerçekten hiç öldürmemesi lazım. Yoksa hayat gerçekten yaşanmaz hal alıyor. Ve bunların sonucunda arkadaşlar tabii eşim bir de ne almış gelmiş? Şöyle bir sardalya almış gelmiş ve balık ayıklamayı, balık temizlemeyi hiç sevmem. Şöyle görüyorsunuz, minik kutucukta gösteriyor. Balık hiç sevmem. <laughs> Ama bunların sonucunda da artık hadi diyor yani diyor bize şöyle bir pilavlı diyor güzel şey yaparsın diye, ah be erkekler ah. <laughs> Sardalya yaparsın diye. Ne yapalım, kırmayalım yani minik kuzucuk için. Onun için her şeye değer. Eşimi de kırmayalım. Şöyle hatta balık vallahi taze taze sardalya. Bunları da şimdi az sonra temizleyeceğim. Önce tabii bir ananası keselim. Nasıl bir kesiyor onu gösterelim. Sonra da sardalyayla, yani pilavlı sardalya yapacağım. Neyde yapacağım? Bu kek kalıbında yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Öyle ananası getirmekle değil tabii ki. Bunu bir güç istiyor arkadaşlar. Eşim bunu nasıl kesecek bakalım. Burasını şimdi ayırdık. Suya koyacağız arkadaşlar. Burası çimleniyormuş. Çimlenince toprağa dikeceğiz. Onu da sonrasında sonraki videolarda gösteririz. Suyun içine koyalım. Bu şekilde kabuklarını, her tarafını ince ince keselim bakalım.
Ve arkadaşlar görüyorsunuz eşimin şöyle muhteşem sunumuyla, vallahi o beni geçti yani. <laughs> Hayat müşterek arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Böyle de eline koluna sağlık olsun. Şunu şöyle öbür tarafa alırken arkadaşlar yine bana kıyamadı. Hadi yine iyisin öğretmenler günü diye. Balığı <laughs> dediğim gibi temizlemeyi yapmayı sevmediğim için yine bana kıyamadı. Şimdi kendisi temizleyecek. Şunu şöyle alalım şu tarafa. Balığı da getirelim. Tabağımızı da koyalım. Şöyle mi koyalım?
Hı, önüne koy.
Şöyle koyalım. Hadi bakalım. Bismillah, bereketli olsun. Oo, sardalya da yeni gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Ay.
Taze bak.
<laughs> Taze taze. İşte bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar balık temizlemeyi. Sağ olsun yine kıyamadı yani bana.
Şimdi çıkarıyor bunu.
Allah'tan öğretmenler günü.
Şimdi gerek var mı çıkarmaya?
İçini evet şey çıkaralım. Kılçıklarını da çıkarıyoruz ki arkadaşlar içini, çünkü içli yapacağım, pilavlı yapacağım. O yüzden kılçıklarını da alalım öyle. Oo, vallahi yine şanslıyım arkadaşlar. <laughs> Bugünkü menüyü de yırttık artık. Artık bir dahaki özel gün ne zaman? Aralığın 13'ü doğum günüme kadar. <laughs> Artık şey yapar. Yani bütün özel yemekleri o zamana kadar ister. <laughs> Kılçıkları evet biraz şey alalım onları ufak. Oh vallahi güzel oldu. Biz böyle şimdi temizlemeye devam edelim. Hadi ben de bir taraftan kıyamadım arkadaşlar. Yine yardım edeyim yoksa bu bitmeyecek gibi. Minik kuzucuk sonrasında acıktım acıktım diye ortalıkta dolanır. Ben de biraz yardım edeyim bari. Kalıbımızı bir güzel yıkadık. Yağladım arkadaşlar. Şimdi kılçıklarını aldığımız sardalyaları bu şekilde önce dibine yerleştiriyorum.
Sonrasında arkadaşlar bu şekilde yanlarına doğru dizmeye devam ediyorum. Böyle yanlarına doğru dizeceğiz. Balıkları bir güzel dizdikten sonra içine hazırladığımız kuş üzümlü pilavımızdan böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bunun üzerini bu şekilde tek tek kapatacağız. Balıkların üzerini tüm kapladıktan sonra biraz tuz atıyorum. Çünkü pilav da tuzlu arkadaşlar. İçi de yani tuz var. Bu şekilde. Ve biraz da zeytinyağıyla üzerini şöyle yağlıyorum ki nar gibi kızarsın diye. Ve 200 derece fırında pişiriyoruz. Balık bir taraftan olurken arkadaşlar size ay kumunu da şöyle göstereyim. Çocuklarınıza alın derim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir etkinlik. Böyle kinetik bir kum var içinde. Bu şekilde de şekilleri var. Şöyle açalım. Bizim minik kuzucuk böyle dinozorlu, timsahlı şöyle sevdiği için tam ona göre oldu. Böyle kalıbı koyacak içine. Bu şekilde arkadaşlar kumu koyacak ve şekil olarak çıkartacak. Vallahi hepsi de birbirinden güzelmiş. Dinozorlar, şöyle çiçekler var. Yine böyle ne bu, ananas gibi sanırım. Bu ne, kurbağa gibi, dinozor gibi değişik değişik şekiller var işte arkadaşlar. Şöyle yine çiçek. Oo, tam vallahi mini kuzucuk için. Şöyle koyalım şunu da. Bu da böyle. Açalım bunu da.
Tabii böyle bir tepsiye koymazsanız arkadaşlar her yerde perişan olur ya da hani böyle sunum şeyi kullanmadığınız varsa onu da çocuğa verebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar dağılıyor böyle kum şeklinde ama tekrardan böyle birleşen bir kinetik kum. Yani içerisine koyduğunuz zaman böyle tekrardan birleşiyor arkadaşlar. Ve kalıp şeklinde şöyle yaptığınızda da görüyorsunuz bu şekilde şöyle güzel güzel şekiller çıkıyor. Bakalım çiçeğe mesela yapalım. Bir tane şöyle koyuyoruz. Bastırdığımızda bakalım nasıl bir çiçek çıkıyor. Oo, vallahi görüyorsunuz. Hem şöyle hem de böyle. Sonrasında arkadaşlar dağılan bir kum dediğim gibi tekrar birleşen bir kum. O yüzden kinetik kum adını almış. Bir tane daha yapalım. Şuna kurbağaya, kurbağa mı bu, dinozor şekli mi? Değişik değişik şeyler işte. Böyle bastırıyoruz kalıbı. Bakalım ne çıkıyor. Şöyle kenarları da. Oo vallahi süper arkadaşlar. Daha ne olsun. Vallahi bunu minik kuzucuk sabırsızlıkla bekliyor oynamak için. Çocuklar mutlu olsunlar, eğlensinler, sağlıklı olsunlar arkadaşlar. Yaratıcılıkları gelişiyor. Tavsiye ederim onu da.
Bir taraftan da eşim bahçede neler yapıyor bir bakalım arkadaşlar. Çıktım dışarı, valla ısırganlar, şuna bakın arkadaşlar, mis gibi olmuş. Bunun da bir gün yumurtalı kavurmasını yaparız. Oo, çok güzel olmuşlar valla. İşte bakarsan bağ oluyor diye marullarımız çıkmaya başlamış. Salata malzememiz çıkıyor işte arkadaşlar. Hem de bahçeyle yeşillikle uğraşmış oluyoruz. Şimdi bakalım eşim ne dikiyor.
Kolay gelsin. <laughs> Bir taraftan otları tabii dikecek, topluyor. Dikeceği yeri düzenliyor. Şöyle buraya dikecek arkadaşlar. Şu sevgi yolumuzu da biz yapmıştık. Şöyle göstereyim. Bu taşları falan getirdik. Tahtaları kestik. Burayı da böyle biz yapmıştık. İşte uğraşıyoruz yani. Bir taraftan da minik kuzucuk şöyle süpürüyor. Bizde <laughs> işçi çok arkadaşlar. Herkes bir yerden bir şey tutuyor yani. O da öğrensin. <laughs> Böyle tırmıkla da biraz düzenliyor.
Geleceği zaman
Aynen sulayacağı zaman güzel olsun diye. Tabii kendi sulayacağı için <laughs> önceden tedbir alıyor yani. Biz sadece yiyici. Bahçe işleriyle aslında uğraşmak güzel oluyor ama her şey yetişilmiyor arkadaşlar. Ev bir taraftan, çocuğun dersleri bir taraftan, EBA bir taraftan. Vallahi artık yani sene sonuna kadar Allah sonumuzu hayır etsin. Şöyle arpacık soğan almış arkadaşlar. Nereden aldıydık bunu? BİM'den aldın herhalde. BİM'den almış. Soğan da güzel oluyor tabii, yeşil soğan salatalar olsun, yemeklerin yanında olsun. Kendi ürettiğimiz gibi olmuyor hiçbir şey. O soğan da çok güzelmiş ya vallahi. Mor mor. Kırmızı soğan. Şimdi böyle toprağa gömüyor. Hadi bismillah bakalım, bereketli olsun inşallah. Taze soğanlar da çıkınca yine bir çekim yaparız. Böyle arkadaşlar aralıklı aralıklı.
Aşağısı alta geliyor.
Aşağısı alta geliyormuş.
Şu tarafı yukarı. Az bir şey gömüyoruz şöyle.
Yani toprağa az bir şey gömüp sonrasında yemyeşil çıkacak inşallah. Hadi bakalım bereketli olsun. Biz devam edelim.
Balığımız pişti. Şöyle göstereyim. Vallahi nar gibi kızardı. Şimdi tabağımızı üstüne çevirelim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Biraz soğusun. Az sonra çıkaracağız. Soğudu arkadaşlar. Soğumadan çıkarmayın yoksa dağılır. Şöyle. Oo, muhteşem arkadaşlar. Şimdi buna nasıl kıyalım yani. Yanında da görüyorsunuz salata. Ve arkadaşlar bu da benden sevgili saygıdeğer tüm öğretmenlerimize gelsin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Hadi bakalım. Ve tüm öğretmenlerimize gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.